Akılla dini buluşturma konusunda en başarılılardan biridir bence. Tekfiri de çok yoktur. Biraz öfkesi batıya fazla kaçmıştır. Biraz da doğal olarak çekilmiştir. Necip Fazıl entelektüel derinlikten çok meydan okuması güçlüdür.
Coşku şair.
Tek başına büyük bir coşkuyla meydan okumuştur. Fakat fikri dünyası biraz zayıftır, görmemiz lazım. Örgütlenme anlayışı totaliterdir. Nurettin Topçu keza Hitler'in etkisiyle tam otoriter bir şey koymuştur. Felsefe vurgusu bir. Hepsinin artısı eksisi var.
Hocam tam işte dediğim bu.
Ama
Bak dikkat edersen her birini söylerken nerelerden ilham aldıklarını söylüyorsunuz ve hiçbir şey değil yani. O üstadın buyurduğu değerden kaynaklı bir medeniyet üretme değil yani.
evet.
Asıl mesele o aslında.
İşte bunu Sezai Bey'e geldiğimizde Sezai Bey bunları derleyip de ben dedim ya siz Necip Fazıl'ı aşmışsınız. Ben bazen Necip Fazıl'ı eleştiriyordum. O da ya öyle deme diyor sen diyor o biliyor musun neler yaşadı? Tamam haklı olabilir. Ama yan yana koyduğumda ben gördüğümde dedim yani bu zirve o meydan okuma.
Ya, tabii.
Ama dedim sizde de meydan okuma. Hani onun kadar yok diyeceğiz abi. Yok diyemeyiz de. Hakikaten de yok şimdi bunlar.
Hocam aktivizmden fikir çıkmaz ki yani.
Tabii. Şimdi bunların hepsi bana göre hep değerimiz. Buradan bir şey çıkması lazım. Ben bunu bekliyorum. Bunu biraz Muhammed Enes'e de söyledim. Mehmet abiye bir iki sefer. Ben bir iki şeye toplantıda sunum da yapmıştım Hatay'da. Bilmiyorum var mıydınız siz?
Ki ben oraya gelmemiştim.
Ha, İktisat ve Ahlak konusunda Yazarlar Birliği'nde. İstanbul'da da birkaç programa katılmıştım. Ben Sezai Bey'in düşüncesinin yeniden elden geçirilip yeniden yorumlanması, ben yorumlanmaya inanıyorum. Yani ustaları bile yorumlamamız lazım. Eksi taraflarına çok odaklanmadan ama eksi tarafları var, insan onlar da.
Arındırmamız.
Ve onu ileri taşımak lazım. O zaman işte o Elmalı'nın dediği yarına dönük tarafımız. Yani biz boynumuzu böyle bir bakıp tekrar yönümüzü ileri sürmek lazım. Bu anlamda ben ilericiliğin bize ait bir kavrayış olduğunu düşünüyorum. İlericiliğin